Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my
Tamam.
Z tara.
Aldım on.
Tamam, gitti.
Beni tek.
Mage bin dokuz yüz yirmi.
Kafan sap. Atmadım. Bir tane Desmen de hazır. At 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 Z tara.
Ali tek. Aa, öldü.
At Z tara. Tek hemen.
Aldım on.
Kafan torlu.
Kür geldi.
Bas kafana Z tara. Bas kafana Z tara. Sağa doğru. Bas kafana. Sabla.
Kür gelecek. Geldi kür.
Aynı Z'den.
Kalkan kalk.
Arkayı tek.
Geliyor.
Peseden düştüm biri bana.
Yürü önüne doğru.
Mag aldım on.
Destan işte hazır. At bas. Torlu. Aldım iki.
dokuz yüz altmış.
Abi şu atbası hızlı yapın biraz. Devam et. Bir daha dokuz yüz altmış.
Arkası geldi, arkası geldi.
Mage tek.
Tane İbex mana koyuyorum. Sağdaki bak Zagor'u tut.
Yayın sonuna eklerim kardeşim.
Zagor'un devresi düş. Gelişine Manisi gel. Bir kafan tor.
Aldım on.
Do bas yere Zeytar ondan sonra boş ver.
on K sende.
Bas bas düştü bas. Yakalandılar. Çok güzel.
dokuz yüz altmış. on K sende.
On geldi. Zeytar işini. Zeytar bende hazır. At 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 at. At. Mage direkt çek. Kes. Arkadaki May Price'e dön devresi düş.
Pot bas. Pot bas. dokuz yüz altmış.
Manisi gel. Geldi. Dön biledim devresi düştü. Benimki var mı?
Var.
Hazır at bas.
Ali tek.
Torlu.
Aldım on.
dokuz yüz altmış. Bir geldi.
Ali on sende.
Amana. Ah.
Ali çekemedim seni.
Sorun yok. Sorun yok. Onunla geliyorum.
Tek aldım kendime.
Aldım.
Kür aldım.
On geldi. Kalkan tak. Kalkan tak. At des bana Zeytar'ı kafamdan. At des Zeytar'ı kafamdan.
Aldım on.
Çabuk. Zeytar'ı kafamdan. Atma gene des. At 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 at. At. Teki geldi. Magenin kafasını tor düş.
Kür geldi. İkinci tekini aldım gene.
Bas kafasını tut. Gel.
Kür geldi, aldım on.
De. Yeni destler bende hazır. At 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 at. Direkt buradan oyna.
on K sende.
Seri buradan oyna. At desini buradan oyna. Taşa doğru. Taşa doğru bak. Taşa doğru. Bak taşı sonunda gördün mü? Sağ destler. Todes yürü oraya doğru. İki. Hazır bir. Kafana şimdi bas. Yere şimdi bas. Bas bas bas.
Aldım on.
Tamam on dikkat et. İki geldi. Zetar içine.
Kanka tekli aldım onu da.
Destler bende hazır. At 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 at. Direkt at. At. Manis vur. Dön diğerin Sultan Devis düştü. Panzer'ın da Panzer üç tane gel. Bir mage ezber tekli kür.
Aldım kür.
İptal ettim. Deser bende hazır. At des. Yürü buradan hızlı çabuk.
Beyler şu H P pot.
At des. At des mageni Zetar.
Mage tek.
At des mageni Zetar'a. At des mageni kafasını Zetar'a. Kafası sapla.
Al, aldım on.
Devam et.
Kür de geldi.
Mageni kafasını Zetar'a. Kafan hazır. Arkana kılıç bas bas kılıcı sil.
Ali on K sende, kür geldi.
On geldi. Kılıç sil ondan sonra Zetar'a. Kılıç sil Zetar'a.
Aldım on.
Des olan o atsın bak ölmesin. Atma gene des çık geri. Atma gene des çık geri. Kes onu hemen. Şanlıyı bırakma.
Victor bunun magi presi.
Bekle. Victor nerede hemen? Bekle kafasında.
Önünde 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 önünde.
Solunda flash magi de var.
D B'li birliği Malisi birliği kes hemen. Bir kes birliği. Çıkar onu oradan bekle. dokuz yüz altmış. Geldi dokuz yüz altmış.
Aldım on.
Kafana hazır. Kılıç bas. Bas kafana torlu. Sabla geldi. on geldi.
Ali on K sende.
Aldım aldım. Devil tekli kür. Atma gene de çık geri.
Kür.
Atma gene de çık geri.
Kaldırdım magesini.
Aldım on.
Bili D B'li. Kafan sablı.
Aldım onu.
Kılıç bas. Bas kafana Z taraf. Bili tor D B.
Gerizekalı.
Deser bende hazır. At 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 at. üç saniye Malis.
yüz altmış.
Vur. Tekimi aldım ben.
Ali Tek.
Devam et.
Ali bin dokuz yüz yirmi.
Ayağıma koyayım bunu. Tamam yürü hemen ben de soldan.
Magesindeyim.
Tamam gördüm. İptal et onu. Tepe hazır. Feris'in kafasına hazır. Biraz at. Bas torlu.
Oraya atmıyor.
Aa, kilitlendim kilitlendim.
Oraya atmıyor mu?
Oraya atmıyor zaten direkt.
Tablo Z tar içine. Bilmiyordum. Z tar içine. Aynı Z'den on geldi sal bana.
Aldım on.
Tamam. Sal deyince şey yaparsın. Tamam. Sağdaki Price'den bir hızlı. İsmoku, İsmoku, İsmoku. üç tane vur. Deser bende hazır. At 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 seri. Kes şunu hemen. Dön bir ritmi D B düştü.
Aldım on.
Kafan saplı. on bende. on gel. Bir kılıç bas hazır. Bas kafanı Z tar ondan sonra. Tekim aldım ben.
dokuz yüz altmış.
dokuz yüz altmış.
Aldım on.
Tam kalkan tak geri çık. on geldi. Atmadım. Mage tek tükür.
Lara tepelere yazın dumanı.
Ömer bize kod verecek misin? Niye vermedin lan? Ulubatlı D B'li. Ali size bu.
Şerefsiz hala yazay mı ya?
Kafası torlu. Bas kılıcını bas kafanı Z on geldi.
Aldım on.
Z içine kafan sablı. Tamam küre dikkat et. Bili D B'li. Dön içine Malis'te yeni, yeni birileri oyna. Sürekli birileri oyna. Torlu kafan.
Aldım on.
Yarım saat geçti. Tamam. Sağ sola bakıyorum. Random oynayın siz. Kaç biledi mi? Giriş geliyor hazır. At benimkini atmaz Z taraf. Torlu on gelsin. dokuz yüz altmış.
Aldım on.
Geldi. Devam et. Z taraf içine doğru. Enstek.
Bırakma Ulubatlı'yı.
Aldım.
Tamam Z oyun içine kafan torlu. Atmadım ya. Tamam dönsene işlerinde. Destan Zargan'ı da hazır. Tamam at P N D Z taraf.
Ama gel, Sağıma gel. Gel. Sağlı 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 sağlı. Koş Yasin Yasin koş. Hazır. Desteniz Yasin de hazır. Bas kılıçları kanka. Yasin et all des vur. Vur vur vur.
Aldım onu kanka.
Kalktı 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 orası. Irk kalktı.
Aldım dokuz yüz altmış ona.
Onu aldım çık. Bak kafama gel, bela var.
Kür.
Bak bela solunda bela var. Bak bela bela hemen kafamda. Bak hemen kafamda. Belayı kes.
Mage kür.
Toru açtım.
Ben de bir parti.
Mage aldım onu kanka.
Bir onu aldım. Bir onu aldım. Sıkıntı yok. Peninin kafasına ol.
Kür.
Des ol Peninin kafasına.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Peninin kafasına des ol çık. Vura vura çık.
Aldım kür.
İçine gelen price var bak. Jest. Jest parazitli.
dokuz yüz altmış.
İçine geleni kessene. İçine
Gerizekalı düştüm.
Kür.
Bize birlik atmasın.
geleni kes. İçine geleni kes.
Kes şunu.
Mana çektim.
Aldım bir on kanka.
Mana çektim gel. Kafamı temizle. Soru verdim.
Almadım onu. Aldım bir on.
Kafamı temizle. Kafamı temizle. Kafamı temizle. İlla makine vuruyor.
Kür.
Makine vuruyor.
Mageler geldi.
Hazır deste ben de hazır. Ol bana des.
Aldım dokuz yüz altmış.
Bas kılıçları vur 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 vur.
Onum yok. On sende.
Aldım onu. Vur.
Ben de aldım arkasına ben hemen.
Vur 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 vur. Çok iyisiniz be.
Kür.
Harikasınız. Çık geriye şimdi. İki parti oldular. Çık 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 çık.
Bana buradan sikke geldi.
Çık. Makine çık.
Mele geldi buradan.
Makine çık. Aldım o.
Aldım o. Toru verdim, kafanı temizle. Kafanı temizle. Kafanı temizle. Magenine çık, magenine çık, magenine çık. Kafanı temizle temizle. Magenine çık. Magenine çık.
Aldım on.
Çok iyisin be. Harikasın. Dön şimdi arkana.
Ben seksen aldım.
Varder geldi. Bak Varder kır. Parazitli malisli.
dokuz yüz altmış.
Kes onu, aldım al. Aldım o. İçin torlu, için torlu.
Aldım kür.
Magene bak gelecek hazır. Desteni bende tut.
Aldım on bir kanka alma.
Hazır. Çık geriye bir tur. Çık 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 çık.
Kür.
Vura vura çık. Vura çık. Vur çık vur çık vur çık. Aldım o.
Aldım dokuz yüz altmış.
Arkana subside verdim. Vura vura çık. İçi, içinde kalma.
Yasin'i aldım bir on. Ölmezsen.
İçinde kalma. İçinde kalma. dokuz yüz altmış içine kalanı kes.
Aldım bir on.
Destler bende hazır.
Magi kür.
Tut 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 tut. Tut. Bas kılıçları.
Aldım bir on.
Vur kafama. Vur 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 vur. Vur.
Toplu kür.
Geldiler önde. Öndeler. Aldım mı?
Aldım dokuz yüz altmış bir.
Yürü yürü yürü. Temizle şu mageleri tohuna düşür.
Kür.
Mageleri tohuna düşür. Penny bizle oyna, gel bu tarafa.
Aldım bir on.
Mageleri tohuna düşür. Düşür. İçinde bak. İçindekileri temizle.
Kür.
Hazır. Arkana dön. Dön arkana. Kafama gel. Kafamı temizle.
Aldım dokuz yüz altmış onum yok.
Kafama gel. Kafamı temizle. Aldım yok. Kafanı temizle.
Kür.
Vura vura çık. Vura vura çık. Vura vura çık. Vura vura çık.
Aldım yok, aldım yok, aldım on, aldım on, aldım on.
yetmiş dört beş tek.
Bendeler.
Aldım dokuz.
Çık çık çık. Mageyi tut. Mageyi tut. Aldım onu. Aldım onu.
Magi aldım yok.
Bak tor açtım içine. İçine bak. İçine gelen temizle.
Magi aldım.
İçine gelen temizle.
Kür, toplu kür.
Temizle temizle. Titana doğru çık. Titana doğru çık. Kafana bak teklen hazır.
Aldım bir on kanka.
Bas kılıçları kafama. Teklen vursun vursun vur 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 vur. Tekimi aldım. Temizle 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 aldım on.
Seri pres çekmen lazım. Onunla geldim.
Aldım.
Kür.
Mana çektim kanka. En arkada bak G Y T bak bak.
Aldım dokuz yüz altmış.
Bak presleri presle dön. Price'e patla bak, parti başkanı bir tane price var sağda.
Bisse aldım onu. Aldım toplu bir on.
Aldım on. iki partiler bunlar. Aldım on.
Kür.
Devam et. Sonra açtım.
Çakıştı bak.
Subside'la verdim içine. Yürü yürü temize temizliğe git.
En seksi aldım bir on.
Temize temizliğe git. Şu pres tuttun mu?
dokuz yüz altmış.
Bak sağda birledim pres.
Kür.
Bak birledim presi tut. Parazitli malisti kes.
Aldım onu.
Yürü toru verdim önüne. Toru verdim önüne. Magesini kesmiyorsun bak. Magesini kesmiyorsun.
Kür.
Magesini kes. Oğlum tek attınız mageyi amına koyayım lan.
Beş aldım.
Yürü yürü yürü. Hazır. Çanları hazır. Ol bana des. Bas kılıçları vur vur vur.
Onum yok. Aldım dokuz yüz altmış.
Aldım on. dokuz yüz altmış. Vur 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 vur.
Arkasına bir on aldım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, güzel.
Hepsi bize. Vur. Yürü devam et devam et. Alta doğru. Revolt revolt revolt.
Aldım dokuz yüz altmış.
Revolt tut. Solunda bak. Solunda solunda solunda. Revolt tut. Tekle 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 tekle.
Aldım bir on kanka alma.
Yürü devam et önüne torlu. Skyner var bak.
Gel gel gel. Meşe arkamızda zaten.
Arkada Skyner. Asaslar.
Devam et.
Koş Skyner'a. Koş Skyner'a. Magelere yürü, magelere yürü, magelere yürü, arka magelere yürü, arka magelere yürü, arka magelere yürü. On aldım.
Aldım on.
Bırak. Yürü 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 yürü. Torlu.
Kür.
Torlu. Git.
Onum yok.
Ah, çakıştırdık orada. Peni tek, peni tek. Oyna, oyna mageler kes.
Aldım dokuz yüz altmış.
Latu mageler kes. Fibonacci var. Parazitli, Malitli. Fibonacci bak dört beş dalıyor tek bak. Yasin çok ileri gittin Yasin. Şimdi lama mageler geldi, torun mageler geldi. Patla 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 aldım o.
Aldım mı?
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Yapıştı gene bak.
Çık şimdi oradan.
Aldım. Kür.
Çık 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 çık. At destleri bana çık.
Aldım dokuz yüz altmış.
Çok des. Patla.
Aldım onu.
Bir on aldım.
Al onunla.
Alamadım ya.
Ben aldım, ben aldım, aldım. Yürü. Çık geriye. dört beş tek.
Aldım onu.
Oğlum sağımız solumuz var. Penny kaç buradan. Kaç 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 kaç. Parti başkanı var kafamda. Şunu temizlesene. Alsana şunu.
Ezik kalkanı var. Kesin şunu ya.
Kanka bir toplat istersen.
Yasin solunu solun Yasin solun. Soluna kır. Hazır. Torlu. Yasin'e at. Pas tutarı vur. Bir on aldım.
Aldım onu.
Bırak.
Almadım. Şimdi almadım. Almadım.
dokuz yüz altmış. Temizle içini temizle temizle temizle.
Aldım onu.
Arkanda bak press var. Never. Never. Parazitli malitli. Never. Hemen içinde. Yürü önüne yürü önüne. dört beş dört beş.
C S çıktı, ona gidiyorum.
Hazır. Bas kılıçları vur. dört beşe bas kılıçları vur.
Kesin salaklara C S'ye gidiyorum ben.
En sağlı en sağlı.
Yasin.
Bak çıkıyor mageler çıkıyor. En sağlı en sekizde desiniz hazır. En sekizde. Atla bak dışarı vur.
Aldım mı? Almadım.
Bıraktım. Devam et çık mageler vuruyor aldım onu.
Şunu alacağım.
yediyi çekemiyorum ben.
Aldım.
Çık
yediyi S P yapıyor
Kendi
çık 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 aldım onu
mu?
arkasına aldım bir tane.
çık. Çık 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 dokuz yüz altmış.
Aldım dokuz yüz altmış.
Aynı Z benim kafamdan yürü. dört beşin Z'sinden yürü.
Var mı?
dört beşin Z'sinden yürü. Eva parazitli.
Tamam, götürüp yatırabilirsin.
dört beşin Z'sinden yürü.
Pizza tek.
onu aldım.
Pizza kür.
onu aldım. Temizle içini subside verdim.
Aldım bir onda.
Geri magenizde bak. Geri destleriniz magenizde. Tor açtım. Temizle temizle temizle. Kafam torlu bak. Benim kafamdan temizle.